Mayoz sürecinde gözlenen olaylarından hangi ikisi aynı evrede gerçekleşebilir? bir. Homolog kromozomların ayrılması. Hangi evrede arkadaşlar? Anafaz bir. Kromozom sayısının geçici olarak iki katına çıkması anafaz iki. Tetrat oluşumu profaz bir. Homolog kromozomların çiftler halinde ekvatoral düzlemde dizilmesi metafaz bir. İğ ipliklerinin oluşması profaz bir. Bu nedenle cevabımız üç ve beş yani D. iki N eşittir yirmi dört kromozomlu bir hücre ardı arda üç mitoz peşinden de bir mayoz bölünme geçirirse sonda oluşacak hücre sayısı ve her bir hücrenin kromozom sayısı hangisine doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Önce hücre sayısını bulalım. Bir hücrenin mitoz sonucunda oluşturduğu hücre sayısı iki üzeri n bölünme sayısından buluyorduk. iki üzeri üç tane mitoz geçirmiş yazıyorum ve sekiz hücre oluşuyor mitozla. Ama bunların her biri bir mayoz geçirecek arkadaşlar. Her hücreden dört hücre oluşacak ve sekiz hücreden sekiz çarpı dörtten otuz iki hücre oluşuyor. Oluşan hücre sayımız otuz iki. Bakalım bu veya bu. Peki baştaki kromozom sayımız kaçmış? iki n eşittir yirmi dörtmüş. Mayoz sonucunda kromozom sayısı yarıya inecek. N eşittir on iki olacaktır. Her bir hücrenin on iki kromozom olur. Cevabımız otuz iki, on iki, B şıkkı. Aşağıdaki şekillerden hangisi iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin metafaz iki evresine ait diyor, diyor arkadaşlar. Bakalım A şıkkında metafaz mı? Evet. Peki metafaz iki mi? Kromozom sayısına henüz geçmedim. Önce bir metafaz iki mi diye bakalım. Çünkü metafaz ikinin özelliği kromozomların ekvatoral düzlemde dizilmesiydi. Yani şunun ya da şunun gibi ekvatoral düzlemde dizilmesi lazım. Burada ise homolog kromozomlar karşılıklı dizilmiş. Yani bu metafaz birdir. Eledim. Metafaz iki midir? Evet. Metafaz iki. Çünkü kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde dizilmişler. Peki iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin metafaz ikisinde kaç kromozom bulunur arkadaşlar? Mayoz iki olduğuna göre kromozom sayısı yarıya inmiş. Özür diliyorum. N eşittir dört görmemiz lazım. Burada kaç görüyoruz? bir, iki. Hayır değil.
Burada yine metafaz iki değil metafaz bir arkadaşlar. Burada zaten ayrılma var. Ayrılma başlamış artık. Ee, ne var? Farkında mısınız? Kardeş kromatitler ayrılıyor. Bu anafaz. Bunu da eliyorum. Peki bu metafaz mı? Evet. Ee, kromozomlar ekvatoral düzlemde dizilmiş mi? Evet. N eşittir dört mü görüyorum? Evet. Demek ki cevabımız E şıkkı. Aşağıda verilenlerden hangisi bir hücrenin mayoz geçirdiğine kanıt gösterilebilir diyor arkadaşlar. E şıkkından başlayalım. E, D N A replikasyonu mayoz başında da mitoz başında da ortak olarak gerçekleşir. Mayoza kanıt gösterilemez. Sentrozom eşlenmesi de aynı şekilde. Mayoz ve mitozdan önce hazırlık evresinde sentrozom eşlenir. Yine ortaktır. Bölünme sonucunda D N A miktarının aynı kalması. Mayoz birin sonunda aynı kalıyor. Mitozda da aynı kalıyor. Yine mayozda e, kanıt gösterilemez. Kardeş kromatitlerin ayrılması mitozda ayrılıyor. Mayoz ikide de ayrılıyor arkadaşlar. Yine kanıt değil. Kromozom sayısının yarıya inmesi sadece mayoz bölünme sürecinde gerçekleşir. Mitozda görülmez. Mayozda kanıt olarak gösterilebilir. O yüzden cevabımız A. Aşağıda aynı hücrede gerçekleşen mayoza ait bazı evreler verilmiştir. Buna göre evrelerin gerçekleşme sırası nedir diyor arkadaşlar. Bu tür sorularda görsellerin hepsine bir bakın isterseniz başta. Çünkü kromozom sayısını vermemiş, bir belirlememiz lazım. İki kromozomlu hücrede var, dört kromozomlu hücrede var. Demek ki mayoz bir boyunca dört kromozomlu ya da en başta dört kromozomluymuş. Mayoz iki ve mayoz sonunda iki kromozomlu diye genelleyebiliriz. Anafaz iki evresinde ne kadar iki katına çıksa da. Şimdi biz bir bakalım arkadaşlar. Bir de iki kromozom var. Demek ki mayoz ikiden bahsediyoruz. Peki sentrozomlar e, birbirinden ayrılmış ve aralarında iğ ipliği oluştuğuna göre profaz evresi profaz iki. Burada ekvatoral düzlemde bir dizilme var. Homolog kromozomlar karşılıklı dizildiğine göre metafaz ama hangi metafaz? bir. Burada yine kromozomların ekvatoral düzlemde dizilmesi var ama homolog kromozomlar değil, kromozomlar tek sıra halinde. Yine metafaz ama bu sefer metafaz iki, kromozom sayısı da zaten düşmüş. Burada kromozom sayısı dört, yani mayoz birin bir evresi olduğunu anlıyoruz biz. Peki şöyle bir temas var, sinapsis var. Büyük ihtimalle crossing over var ki sonraki evrelerde görüyoruz crossing over parça değişiminin olduğunu. Demek ki profaz bir. Şimdi sıralarsak birlerden başlayalım. Profaz bir, metafaz bir, profaz iki, metafaz iki diye gideceği için dört, iki, bir, üç cevabımız C.
İnsanlarda üreme hücresi oluşumunda gözlenen bazı olaylar aşağıda verilmiştir. Buna göre yukarıdaki olaylardan hangileri insan üreme hücrelerinin oluşumu sırasında görülür diyor arkadaşlar. Hayvan hücrelerinde görülenlere bakacağız. Sitoplazmanın buğulanması, evet görülür. Sentrozom eşlenmesi, evet, e, hayvan hücrelerine has bir özelliktir yine. üç. Homolog kromozomların ekvatoral düzleme tek sıra halinde dizilmesi. Arkadaşlar ya homolog kromozomlar çift sıra halinde ya da karşılıklı dizilir ya da homolog yazılmaz. Mayoz ikinin metafaz ikisinde olduğu gibi kromozomlar ekvatoral düzlemde tek sıra halinde dizilir. O yüzden bu ifade yanlış. dört. Kalıtım materyali yarıya inmiş hücrelerin oluşması. Evet, üreme hücresi oluşurken iki N kromozomlu üreme ana hücresinden N kromozomlu üreme hücresi oluştuğu için bu ifademiz de doğru. Cevabımız bir, iki, dört yani E şıkkı. Eşeyli üreyen bir türün kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalması olaylarından hangi ikisinin gerçekleşmesiyle, birlikte gerçekleşmesiyle sağlanır? Arkadaşlar, eşeyli üreme sırasında önce mayozla gamet oluştururken kromozom sayısı yarıya iner. Sonra döllenme ile iki katına çıkar gametlerin birleşmesiyle. Böylece matematiksel olarak da önce bir sayının yarıya bölünüp sonra iki ile çarpılması şeklinde sabit kalmış olur o sayı. Yani cevabımız iki ve üç. Diğerlerine bakalım. Crossing over biliyoruz ki çeşitliliği sağlıyor. Kromozom sayısının sabit kalmasıyla alakası yok. Adaptasyon da aynen kromozom sayısına bir etkisi olmadığına göre cevabımız C. Bir dişi hayvanın üreme ana hücresi mayoz geçirmektedir. Mayoz geçiren bu hücrenin metafaz bir evresinde otuz iki kromozom bulunmaktadır. Bu canlı ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Öncelikle arkadaşlar metafaz bir evresinde otuz iki kromozom varsa başlangıçta da otuz iki kromozom vardır. Canlı için iki n eşittir otuz iki diyebiliriz. Neden? Mayoz birin sonuna kadar, yani sitokinez gerçekleşene kadar kromozom sayısına bir değişiklik olmadığına göre baştaki üreme ana hücresinin kromozom sayısı, yani vücut kromozom sayıları da otuz iki oluyor. Şimdi X, Y, Z, T'yi bulalım. X mayoz sonucu oluşan yumurtadaki kromozom sayısı. N'i soruyor, on altı. X burada dursun. Y bu hayvanın deri hücresindeki kromozom sayısı, yani iki N'i soruyor. otuz iki yazmıştık zaten.
Z, anafaz ikideki kromozom sayısı, diğer sorularda da söylemiştim arkadaşlar bunu otomatikmen anafaz ikideki kromozom sayısı baştaki kromozom sayısına eşittir otuz iki diyebiliriz. Neden derseniz hemen açıklayayım. Başta otuz iki kromozom varmış. Mayoz birin sonunda on altıya iniyor. Mayoz bir boyunca da on altı olarak gitmiyor. Anafaz ikide geçici olarak iki katına çıkıyor ve yine otuz iki buluyoruz. Üreme hücresindeki otozom sayısı demiş. Kaç kromozomumuz vardı üreme hücresinde, şurada bulmuştuk. on altı idi. Bunun bir tanesi X veya Y olmak üzere gonozom, geri kalanlar otozom yani on beş. Cevabımız ne oluyor? on altı, otuz iki, otuz iki, on beş yani B. A canlısının mayoz geçen bir hücresinde tetrat sayısı otuz olarak belirlenmiştir. Arkadaşlar diğer sorularda da söyledim. Tetrat sayısı n sayısına eşittir. N eşittir otuz olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Buna göre bu canlı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Vücut hücrelerinde altmış kromozom vardır. N eşittir otuz ise iki N eşittir altmıştır. Doğru. Üreme hücrelerinde yirmi sekiz otozom bulunur. Arkadaşlar üreme hücrelerinde toplam otuz kromozom bulunur. Bunlardan yirmi dokuzu ya da şöyle diyeyim, her zaman bir tanesi gonozom yani eşey kromozomu X ya da Y. Diğer kalanlar burada yirmi dokuz olmak üzere otozomdur. Bize yirmi sekiz dendiği için bu yanlış oluyor. üç. Metafaz iki evresinde otuz kromozom bulunur. Doğru. Neden? Ben size demiştim ki arkadaşlar, önce mayoz biri düşünelim. Başta iki N eşittir altmış kromozomlu. Mayoz birin sonunda otuza düştü. Metafaz iki evresine kadar ve metafaz iki evresinde kromozom sayısı değişmiyor. Yine otuz kromozom sayıyoruz. Ama anafaz iki evresi deyince bu geçici süreliğine iki katına çıkıyor. altmış oluyor. Baştaki kromozom sayısına eşit oluyor. Yani anafaz iki evresinde altmış kromozom bulunur demesi lazım doğru olması için. beş. Metafaz bir evresinde yüz yirmi kromatit bulunur. Kromatit sayısı da her zaman kromozom sayısının iki katına eşit olduğuna göre bu da doğru oluyor. bir, üç, beş doğru arkadaşlar. Yani cevabımız D. İnsanda gamet oluşumunda olaylar hangi sıraya göre gerçekleşir? bir. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması. Ayrılma deyince anafazı anlayacağız arkadaşlar. Homolog kromozomların ayrılması deyince anafaz yazıyorum ama bir mi iki mi iki mi? Homolog kromozomlar dediğine göre bir. Genlerin karşılıklı yer değiştirmesi neyden bahsediyor? Crossover'dan yani profaz bir.
Ekvatoral düzlem üzerinde kromozomların diyor. Bakın burada püf nokta homolog kromozomlar değil, bir ve karşılık değil, yan yana dizilmesi. Dizilme metafazı ama hangi metafaz? iki. N kromozomlu dört hücre oluşması sitokinezle oluşuyor. Hangi sitokinezle? Mayoz ikinin sonunda, yani sitokinez iki ile oluşuyor. Şimdi sıralarsak arkadaşlar iki, bir, üç, dört, yani A şıkkımız doğru oluyor. Aşağıda belirtilen olaylardan hangisi hücre bölünmesinin mayozla meydana geldiğinin kanıtı olabilir diyor. A. Kardeş kromatitlerin farklı kutuplara çekilmesi. Mitozda da oluyor biliyorsunuz anafaz evresinde. Kromatin ipliklerinin kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturma. Yine arkadaşlar mitozda da oluyor profazında. Sitokinezin iki kez meydana gelmesi. Mitozda sitokinez bir kere meydana gelirken mayozda iki kere meydana geliyor. Mayoz birin sonunda bir defa, mayoz ikinin sonunda bir defa. Bu mayoza has bir özellik arkadaşlar. Yani bunlara çarpı koyuyorum. Yani mayoza kanıt olabilir. D. Kinetokorlardan iyi ipliğine tutulmuş kromozomların olması hem mitoz hem mayoz için geçerli. Yine çarpı koyuyorum. Karyokinezin sitokinezden önce meydana gelmesi her zaman her bölünme iki bölünme içinde geçerlidir. Şöyle çarpımı koyuyorum arkadaşlar. Cevabımız C oluyor. Aşağıdaki tabloda sperm ana hücresinin mayoz bir ve mayoz iki evrelerine ait bilgiler verilmiştir. Tabloda verilen bilgilerden hangi ikisinin yeri değiştirilirse tablodaki hata düzeltilmiş olur. Hatayı bulalım önce arkadaşlar. Metafaz mayoz birde metafazla tetratlar ekvatoral düzlemde sıralanır diyor. Doğru. Mayoz ikide ise kromozomlar ekvatoral düzlemde sıralanır diyor. Doğru. Mayoz birin anafazında, yani anafaz birde kardeş kromatitler ayrılır diyor. Hayır. Homolog kromozomlar ayrılır. Mayoz ikide ise homolog kromozomlar ayrılır diyor. Bu da kardeş kromatitlerin ayrılması olacak. Yani Y ve B değişecek. Telofaz birde ve telofaz ikide birinde çekirdekçiğin oluşumu doğru verilmiş. Diğerinde de çekirdek zarı oluşumu. Evet, o da doğru. O zaman hatanın giderilmesi için ne yapılıyor? Y ve B yer değiştiriyor. Cevap A oluyor. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mayozuna ait bazı evreler aşağıda verilmiştir. Bu evreler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Bu tür sorularda arkadaşlar her zaman söylüyorum, önce olaya yani yükleme, sonra özneye bakalım. Olayımız ne? Ayrılma olayı var. Yani anafaz evresi. Peki anafaz bir mi anafaz iki mi? Kardeş kromatitler ayrıldığına göre gördüğümüz üzere anafaz iki. Karşılıklı olarak homolog kromozomlar ayrılsaydı anafaz bir olacaktı.
Yine ikinci görselde önce olaya bakalım arkadaşlar. Çekirdek zarı eriyor ve iğ iplikleri oluşmaya başlamış, profaz. Peki profaz bir mi, profaz iki mi? dört kromozomla mı başlıyor? Hayır, iki kromozomla başlıyor. Demek ki mayoz biri geçirmiş, mayoz ikinin profaz evresinde. Üçüncüde yine bakıyoruz. Olayımız ne? İki tane yeni çekirdek e, oluşuyor. E, e, ve sitokinez de eş zamanlı olaraktan olmuş. Artık bölünme bitmek üzere. Telofaz evresi. Peki bir mi iki mi? Bakıyoruz, oluşan hücrelerdekiler kardeş kromatit mi yoksa homolog kromozom mu? Oluşanlar kardeş kromatit olduğuna göre kardeş kromatit söz konusu mayoz ikidir. Yani telofaz iki. Anafaz iki, profaz iki, telofaz iki dediğimize göre cevabımız D. Crossing over olayı sonucunda oluşan değişimlerle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım bir, gen sayısı değişmez. Evet, gen sayısı crossing over sonucunda değişmiyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. E, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gen değişimine crossing over diyorduk. Gen değişiyor, şu şekli alıyor. Küçük a, büyük A oluyor. Ama bu sırada gen sayısı ya da kromozom sayısında herhangi bir değişiklik yok. Genin nükleotit dizilimi değişmez. Bu genin içindeki nükleotit dizilimi değişmiyor. Böylece geçiyor. Bu da buraya bu, bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Yani doğru. Kromozomun gen değiş, dizilimi değişir. Bakın burada büyük A, küçük B, küçük A'ydı. Burada ne oldu? Küçük A, büyük A. Yani gen dizilimi değişir. Tür içi çeşitlilik artar. Evet, crossing over sonucu tür içi çeşitlilik artar. Zaten amacı da odur. Cevabımız doğru olanlar bir, iki, üç, dört yani E şıkkı. Bir hücre, hücre bölünmesi sırasında gerçekleşen bazı olaylar şunlardır. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi bu bölünmenin mayoz olduğunu kanıtlar diyor arkadaşlar. Bir, tetratların oluşması, evet, mitozda böyle bir olay yok. Tetrat oluşuyorsa mayoz geçiriyordur. Kardeş kromatitlerin ayrılması mayoz ikide gerçekleşiyor ama mitozda da gerçekleşiyor. Ortaktır, mayoz olduğunu kanıtlamaz. Bölünme sonucunda hücrelerin haploid kromozomlu olması. Biliyoruz ki mitoz iki N, üç N, N kromozomlu hücrelerde gerçekleşebiliyor. Başta eğer N kromozomluysa hücre, mitoz geçirme sonucunda da N kromozomlu olur. iki N kromozomluysa arkadaşlar yine N'e düşer. Ama kesinlikle mayoz kanıtlar diyemeyiz. Mitoz için de geçerlidir. Yani üç yanlış, yalnız bir cevabımız A oluyor.
Aşağıda mayozun bazı evreleri verilmiştir. Bu evrelerin hangilerinde homolog kromozomlar bir arada bulunur diyor arkadaşlar. Homolog kromozomlar ne zaman birbirinden ayrılıyordu? Biliyoruz ki anafaz birde ilk olaraktan ayrılıyor. Mayoz birinde de, mayoz birin sonunda da tamamen ayrılmış oluyorlar. Profaz birde henüz anafaz bir oluşmadığına göre homolog kromozomlar evet bir aradadır. Metafaz birde de ekvatoral düzlemde karşılıklı ama bir aradadır. Metafaz iki ve anafaz iki mayoz ikide gerçekleştiği için homolog kromozomlar birbirinden çoktan ayrılmıştır. Beraber bulundukları bir ve iki yani C.